Ayrım 2 sayfa 11. Turgut Özal, karşısında nasıl bir güç olduğunu biliyordu. Bu bir duvardı ve eğer duvardan tek bir tuğla bile çekilirse kendisini tarumar edebilirdi. Ne var ki Çankaya Köşkü'nde etkisiz bir cumhurbaşkanı olarak oturmayı ve dünyadaki fırsatları Türkiye lehine kullanmamayı da fıtratı gereği hazmedemiyordu. Adnan Menderes'in idamından sonra sağ partilerin lideri olarak yükselen Süleyman Demirel o dönemde başbakandı ve Özal'la ilişkileri soğuktu. Devletin tepesinde Türkiye'nin yeni misyonu konusunda görüş farklılığı vardı. İşte bu yüzden Özal tekrar bir parti kurmak ve siyasette daha aktif olmak istiyordu. 29 Aralık 1993 tarihinde Özal'ın gerçekleştirmeye çalıştığı projeye benzer bir isimle yeni bir parti kuruldu. Gençliğinden beri Türk ve İslam Birliği üzerine atıflar yapan Muhsin Yazıcıoğlu'nun liderliğindeki parti, Büyük Birlik Partisi hakkında çeşitli iddialar yayılmaya başlandı. Bu partiyi Özal'ın kurduğu ve yakında Cumhurbaşkanlığından istifa edip partinin başına geçeceği konuşuluyordu. Mumcu'nun öldürülmesi, Adnan Kahveci ve Eşref Bitlis Paşa'nın şüpheli kazaları sonrası Özal yalnızlaştırılmaya çalışıldığını anlıyordu. Kardeşi ve eski bakanlardan Korkut Özal'la yeni dönemde siyasete aktif olarak döneceğini konuştu. İstişare etti. Elinde 17 Nisan 1992 tarihli Milliyet Gazetesi vardı. Manşette yer alan Başbakan Süleyman Demirel'in Özal'ın yerinde gözüm yok cümlesini ve hemen altında ayrı bir haber olarak bulunan Özal'a 1988'de düzenlenen suikastin faili Kartal Demirağ'a ait silahlı fotoğrafları ve intikam almayacağım açıklamasını ona gösterdi. Başbakan Süleyman Demirel'den ve hükümetten şikayet ediyordu. Hazırlıklar tamamdı ve artık sahaya inmenin vakti gelmişti. Fakat Eşref Bitlis'in ölümünden tam 2 ay sonra beklenmedik bir haber tüm Türkiye'yi şok etti. Tam bir yıl sonraki Milliyet Gazetesi bu kez Türkiye sağ olsun manşetiyle çıktı. Turgut Özal 17 Nisan'da hayatını kaybetti. Özal'ın ölümü hakkında ilk şüpheliler dillendirilmeye başlandığında devlet yeni cumhurbaşkanını seçmişti. 32 yıl önce İsmet İnönü'nün karşısına tek ve ilk rakip olarak çıkan fakat askeri bir darbeyle devrilen Adnan Menderes'in mirası o tarihte Süleyman Demirel'e devredilmiş. Süleyman Demirel, İnönü'nün sahneden çekildiği güne onun en azılı rakibi gibi görmüş.
Bugün herkes geçmişteki bu süreci değerlendirirken o dönemin meclisinin hassas dengeleri arasında Demirel'in Cumhurbaşkanı seçilip seçilemeyeceğini düşüne dursun, tarihi sürecin bu merhalesinde hiç beklenmedik bir isimden kritik kararlar alına geldi. İsmet İnönü'nün oğlu ve Sosyal Demokratların lideri Erdal İnönü. Yıllarca faşist olarak suçladıkları Süleyman Demirel'i destekleyecek ve Demirel Çankaya Köşkü'nde Özal'ın koltuğuna oturacaktı. Bu oylamadan sonra gündeme bomba gibi düşen bir iddia ortaya atıldı. Demirel'in sağ kolu Hüsamettin Cindoruk'un akrabası olan gazeteci Emin Çölaşan, Cindoruk'un ağzından Özal ölmeden bir ay önce Demirel'in Özal gidici dediğini yazdı. Bu sözün Başbakanın Özal'ın doktoruyla yaptığı sıradan bir görüşmede edinilmiş bir bilgi olduğu söylense de kamuoyu ikna edilemedi. Önceki 3 olağanüstü ölümün ardından Turgut Özal'ın ölümü bir intikam sürecinin sonu olarak değerlendirilirken aslında o sürecin ilk adımlarından biri olduğu daha sonra yaşanacak olaylarla ortaya çıkacaktı. Özal'ın ateşkese ikna ettiği ve çok önemli adımlar atmayı planladığı PKK, ilk ölümün gerçekleştiği 24 Ocak'tan tam 4 ay sonra 24 Mayıs'ta tarihinin en büyük eylemlerinden birine imza attı. Örgüt Bingöl Elazığ yoluna pusu kurmuş ve askerleri taşıyan iki otobüsü durdurmuştu. Lider kadrosunun verdiği emirle 33 askeri olay yerinde öldüren örgüt. İleriki dönemde bu olayın açıklamasında büyük kavgalar yaşandı. Kuzey Irak'ta yakalanan ve örgüt liderinin en yakınındaki isimlerinden biri olan Şemdin Sakık, saldırının Özal'ın başlattığı süreci sonlandırmak isteyen yabancı bir devlet tarafından organize edildiğini söyledi. Amaç, Türkiye'yi tekrar karanlık günlere göndermekti. Nitekim devlet de kamuoyunun aklını karıştıran sorulara tatmin edici cevaplar veremedi. Askerler terörün en yoğun yaşandığı bölgelere sevk edilirken neden silahsız ve korumasız olarak yola çıkarılmışlardı? Bu soru o günden beri terör örgütüyle devletin arasında gizli bir bağ olduğu iddia eden kişilerin peşini bırakmadıkları bir noktaydı.
İlk ateş bu olayla yakılmıştı. Fakat daha büyük olaylar hemen bu zincirin peşinden geldi. 2 Temmuz 1993 günü Sivas'ta hem Türk, Kürt hem Suni Alevi ayrışmasını hedefleyen Cumhuriyet tarihinin en büyük provokasyonlarından birini yaşadı. Bir grup aydın Sivas'ta kaldıkları bir otelde yakılmıştı. Olay bir anda ülkenin genelinde. Orada Alevilere karşı bir katliam yapılmış gibi yansıtıldı. Sivas'ta en fazla odaklanılan ve merak konusu olan nokta yine askerlerin etrafında dönüyor. Derin devlet kavramı sorgulanıyordu. Bu provokasyon birincisi kadar dehşetli ikinci bir olayla devam etti. Sivas'ın intikamının alınacağı bölgede kulaktan kulağa dolaşırken hemen 3 gün sonra yani 5 Temmuz günü PKK Erzincan'ın Başbağlar köyüne baskın düzenledi. Köy halkını meydana toplayan teröristler burada 29 erkeği kurşuna dizdiler. Köyden ayrılırken 214 evi, okulu, camiyi, halk evini yaktılar. Evlerde saklanan bir çocuk ve 3 kadın yanarak hayatını kaybetti. Başbağlar'da 33 kişi ölmüştü. Başbağlar katliamı sonrasında da birçok konuda tartışmaya yol açtı. Olayla ilgili yakalanan 20 kişiden 18'i serbest bırakılmıştı. Devlet sorumluları ortaya çıkarmıyor. Örgüt lideri ise emri kendisinin vermediğini açıklıyordu. Olayın meydana geldiği gün Erzincan valisi Recep Yazıcıoğlu'ydu. Turgut Özal'ın Kürt dosyası üzerinde çalıştı ve Şubat ayında hayatını kaybeden Adnan Kahveci, Vali Yazıcıoğlu'yla ilkokuldan sınıf arkadaşıydı. Hem Sivas hem Erzincan olaylarını en iyi bilen, süreç hakkında en kritik bilgilere sahip olan Vali Yazıcıoğlu, enteresan bir şekilde olaydan bir ay sonra çıkarılan kararname ile merkeze alınmış ve pasifleştirilmişti. Vali Yazıcıoğlu'nun ilerleyen yıllarda Adnan Kahveci gibi bir trafik kazasında hayatını kaybetmesi yine o derin güç sorgusunun sorulmasına yol açtı. Özal'ın ölümünü takip eden yıllar, Türkiye için artık eski dönemin tamamen kapandığı dönem olarak tarihe geçti. Devletin özellikle Kürt meselesi hakkındaki görüşü tam tersine dönmüştü. Ülke politikaları genellikle askerlerin hakimiyetindeki Milli Güvenlik Kurulu'nu belirtiyor. Hatta vatan üzerinde devleti tek elden askeri yapı yönetiyormuş gibi bir durum hissediliyordu. Bu toplantıların birinde PKK terör örgütüne yardım yapan iş adamların listesi tartışılacak. Açıklaması bizzat dönemin başbakanı tarafından yapılmış ve sonra ardı arkası kesilmeyen faili meçhul suikastler işlenmeye başlanmıştı.
Aynı dönemde mafya kavramı da doğrudan batıya bütün ülkeyi sardı. Gücün devlet yönetiminde sivillerde olduğuna kimse inanmıyor. Devleti mafya, iş adamı ve askerlerin yönettiğine dair kanı gün geçtikçe güçleniyordu. Behçet Cantürk ve şoförü Enis Karaduman. Cantürk'ün yakınları Fevzi ve Şahin Aslan, Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Koray. Son olarak Süleyman Sülük, Kürt iş adamlarının cesetleri. Ölüm üçgeni adı verilen Düzce, Sapanca, Hendek arasında bırakılıyor ve faili meçhul bu cinayetler hakkında herkes mafyayı işaret ediyor. Bu süreçte gözden kaçan bir ayrıntı. Dönem üzerinde çalışan araştırmacılar tarafından kurcalanmaya başlandı. 15 Ağustos 1996'da hükümet kumarhaneleri yasaklayan bir karar almış ve Cumhurbaşkanı Süleymandemirel de bu kararı onaylamıştı. Mafyanın devleti sarmalamaya başladığı bu süreçte. Bu kararın aslında kumarhaneleri yasa dışı faaliyete iteceği ve bundan en fazla da mafyanın faydalanacağı hiç yorumlanmıyordu. Oysa bu karardan sonra hem devlet mafya ilişkileri hem de mafyanın kendi içindeki çatışmalara katlanarak arttı. Süreç 3 Kasım 1996'da Mercedes marka bir aracın Susurluk'ta bir kamyona çarpmasıyla bambaşka bir boyut kazandı. Araç sıradan bir kamyon değil. Uğur Mumcu'nun ölümünden sonra Mehmet Ağar'ın tarif ettiği duvara toslamış gibiydi. Asker siyasetçi, mafya iş adamı arasında kurgulanan bütün kirli ilişkiler. Kaza yerinin fotoğrafları çekildiğinde gün ışığına çıktı. Aracın içinde biri mafyanın ve Türk Gladyosu'nun en önemli isimlerinden biri olduğu söylenen Abdullah Çatlı'nın hayatını kaybetmesi. Çatlı'nın yanında polis amiri Hüseyin Kocadağ vardı. Araçtan sağ kurtulan kişi ise Güneydoğu'daki en büyük aşiretlerden birisinin reisi, milletvekili Sedat Bucak'tı. Susurluk kazası, Türkiye'de derin devlet tartışmasının en somut şekliyle tartışıldığı olay oldu. Adeta bir dönüm noktasıydı. Konuyu araştırmakla görevlendirilen Başbakanlık Müsteşarı Kutlu Savaş, herkesin şüpheyle yaklaştığı konuları ilk kez belgelendiren ve somutlaştıran bir rapor hazırladı. Bu resmi rapora göre devlet, kendi kurumlarını mafya ve iş adamlarının çıkarıldığını kaptırmadığını, devlet kurumlarının yozlaştığını ve emniyetten istihbarat teşkilatına kadar birçok kurumda faal olan gizli bir çetenin varlığını kabul ediyor. Rapordan sonra ülkede yer yerinden oynadı.
Meclis durumu daha derin araştırmak için bir komisyon kurdu. Komisyon üyelerinin ileriki yıllarda başına gelenler bu derin çetenin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Komisyonda görevli milletvekillerinden Bedri İncetahtacı, bu çetenin İtalyan P2 Mason locası ile irtibatlı olduğunu açıkladıktan sonra it kapanı adı verilen bir tuzakta kaza geçirdi ve hayatını kaybetti. Komisyonun raportörü Akman Akyürek ise bilgi sızdırdığı iddia edildi ve komisyon başkanı Mehmet Elkatmış'ın söylediğine göre ise çete tarafından infaz edildi. Komisyon üyeleri milletvekili Fikri Sağlar iki kez atlattığı trafik kazalarından sağ kurtulmuştu. Fakat Sağlar'la görüşen istihbarat görevlisi Ertuğrul Berkman 29 Ağustos 1997'deki trafik kazasında hayatını kaybetti. Ayrımın sonu sayfa 17.